Hazreti Meryem çekildiği ıssız bölgeden Hazreti İsa ile birlikte geri döndüğünde kavmindeki insanlar bu olayın Allah'ın yarattığı bir mucize olduğunu kavrayamamışlardır. Bu nedenle Hazreti Meryem'e yönelik bir takım çirkin iftiralarda bulunmuşlardır. Allah, Kur'an'da kavminin Hazreti Meryem'e yönelik bu iftiralarını şöyle bildirmiştir. Böylece onu taşıyarak kavmine geldi. Dediler ki, ey Meryem, sen gerçekten şaşırtıcı bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir kişi değildi ve annen de azgın, utanmaz bir kadın değildi.
Kuşkusuz bu durum Hazreti Meryem için Allah'tan gelen bir denemeydi. Hazreti Meryem üstün ahlakıyla yine Allah'a sığınmış ve bu iftiralara Allah'ın en güzel karşılığı vereceğini bilerek tevekkül etmiştir. Nitekim Allah Hazreti Meryem'e kavminin karşısına çıktığında onlara Allah'a konuşma orucu adadığını söylemesini vahyetti.
Eğer herhangi bir beşer görecek olursan de ki, ben Rahman olan Allah'a oruç adadım. Bugün hiç kimseyle konuşmayacağım. Hazreti Meryem kavminin yanına gittiğinde suçlamalarda bulunan kimselere Hazreti İsa'yı işaret etmiştir. Bu işaretle Allah büyük bir mucize gerçekleştirmiş ve Hazreti İsa'yı henüz beşikte olduğu halde konuşturmuştur. Allah, kavminin Hazreti Meryem'den beklediği açıklamayı Hazreti İsa'ya söyletmiş, hem onu atılan iftiralardan temize çıkarmış, hem de bir mucizeyle Hazreti İsa'nın elçiliğini İsrailoğullarına müjdelemiştir. Bunun üzerine ona işaret etti. Dediler ki, henüz beşikte olan bir çocukla biz nasıl konuşabiliriz? İsa dedi ki, şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. Allah bana kitabı verdi ve beni peygamber kıldı. Nerede olursam olayım beni kutlu kıldı ve hayat sürdüğüm müddetçe bana namazı ve zekatı vasiyet etti. Anneme itaati de ve beni mutsuz bir zorba kılmadı. Selam üzerimedir. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak yeniden kaldırılacağım günde. İşte Meryem oğlu İsa hakkında kuşkuya düştükleri hak söz.
Hazreti Meryem'in onurlu ve temiz kişiliği bu mucizevi konuşmayla ortaya çıkmış ve inkarcı kavmin tuzakları en güzel şekilde bozulmuştur.